Türkiye'nin ilk kadın profesörlerinden ve ilk kadın patoloğu Kamile Şevki Mutlu, genç Cumhuriyet'in devrimleriyle yetişmiş öncü bilim insanlarından biriydi. Cumhuriyet'in ilk yıllarında bir kadının tıp eğitimine başlaması, bütün bir ülkenin takdirini toplayacak kadar sıra dışı ve devrimci bir adımdı. 1922'de Haydarpaşa Tıp Fakültesi ilk kez 10 kız öğrencinin kaydını aldı. Bu karar dönemin bazı çevrelerinde tartışmalara yol açtı. Kız öğrencilerin kadavra ile ders yapamayacağı, tiksinebileceği, diseksiyon yapamayacağı öne sürülüyordu. Ancak bu önyargılar kısa sürede yerini saygıya bıraktı. Çünkü Atatürk devrimlerinin yarattığı özgüvenle yetişen genç kadınlar kararlı ve çalışkan tavırlarıyla herkesi kendilerine hayran bıraktı. Kamile Şevki Mutlu 1924'te İstanbul Darülfünun Tıp Fakültesi'ne başladığında ortam tam da böyleydi. Patoloji alanındaki uzmanlık yolculuğuysa daha öğrenciyken dikkat çekti. Henüz asistanlığının ilk yılında 1931'de Ankara'da düzenlenen 4. Milli Türk Tıp Kongresi'nde Atatürk ve Başbakan İsmet İnönü'nün de bulunduğu oturumda ilk bilimsel çalışmasını sundu. Kamile Şevki Mutlu, Atatürk'ün bilim insanlarını dünyaya açma hedefi doğrultusunda verilen Maarif bursuyla 1933-1935 yıllarında Berlin Üniversitesi Patoloji Enstitüsü'nde ileri eğitim aldı. Berlin'de böbrek üstü bezi medulla bölgesindeki kromafin hücrelerinin granüllerini görünür kılan yeni bir teknik geliştirdi. Bu yöntem literatüre Şevki metodu olarak geçti ve uluslararası alanda tanındı. Atatürk'ün yurt dışına gönderdiği gençlere söylediği o meşhur söz Kamile Hanım'ın hayatında vücut buldu. Sizi birer kıvılcım olarak gönderiyorum, gür alevler halinde dönmelisiniz. 10 Kasım 1938'de Atatürk'ün vefatının ardından naaş, resmi törenler ve Anıtkabir'in inşası sürecinde uzun süre bozulmadan korunabilmesi için tahnit edildi. 1953'te nihai definden önce tahnit işleminin başarılı olup olmadığını raporlanması gerekiyordu. Bu görev Atatürk'ün eğitim için yurt dışına gönderdiği Türkiye'nin ilk kadın patoloğu Kamile Şevki Mutlu'ya verildi. Kamile Hanım 1953'te Etnografya Müzesi'nde Atatürk'ün naaşını incelediği o anı yıllar sonra şöyle anlattı. Titriyordum, eşim tüm gücüyle tutmasa yere düşecektim. Gül ağacından yapılmış tabutun kapağı açıldığında derin bir huzura kavuştum. Tahnit işlemi başarıyla yapılmıştı. Yüzünü örten ıslak pamuk kaldırıldığında atanın heykel gibi yüzüyle karşılaştım. Ata ve eseri bir an birbirimize bakıştık sanki. Komite üyeleri Atatürk'ün yüzünü gördüklerinde derin bir sessizlikte saygı duruşunda bulundu. Kamile Hanım'ın raporu tahnit işleminin tüm söylentilerin aksine eksiksiz yapıldığını ortaya koydu. Kamile Şevki Mutlu yalnızca Türkiye'nin ilk kadın patoloğu değil, aynı zamanda Cumhuriyet'in kadınlara açtığı kapıların en güçlü sembollerinden biriydi. Yıllar sonra Atatürk'ün yüzüne bir kez daha bakarken yalnızca bir bedenin değil, bir ilkenin ölümsüzlüğüne tanıklık etti. O sahnede Atatürk'ün sözü bir kez daha anlam buluyordu. Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.